Siz kardeşimiz bugüne kadar Tanrı'nın lanetli kitleleri arasında dolaşıp durdunuz. Bundan sonra Tanrı'nın bizlere bahşettiği ince merhametli yoldan yürüyeceksiniz.
Siz kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz?
Günahlarınızın affedilmesi için bir yolculuğa çıkacaksınız ve bunu isteyerek yapacaksınız.
Günah? Sizin hiçbir şeyinizi almam. Sizin hiçbir şeyinizi istemem. Beni öldürün.
Polat Alemdar, Ali Candan, Efe Karahanlı. Size hangi isminizle hitap etmemizi istersiniz?
Beni öldürün.
Seni biliyorum. Seni biz seçtik.
Ne için seçtiniz?
Babana kurdurduğumuzu sana yıktırmak için seçtik.
Karahanlı'yı siz öldürdünüz ya. Beni de öldürün.
Mehmet Karahanlı yeni dünyaya uyum sağlayamadı. Soğuk savaş zihniyetinden vazgeçemedi. Baban Irak'taki savaşımızda bizi yalnız bıraktı. Bedelini ödedi. Öldü. Ama sen bizi yalnız bırakmayacaksın.
Siz kafayı mı yediniz? Siz nasıl bir oyun oynuyorsunuz? Siz kimsiniz? Allah'sanız öldürün! Eğer beni şimdi öldürmezseniz, andolsun hepinizi acı çektirerek öldüreceğim. Eğer beni bu anlattığınız kadar tanıyorsanız beni öldürün! Beni cehennemin dibine de atsanız hepinizi öldüreceğim. Sevdiklerimin tekinin canını acıtırsanız.